Evet sevgili iki bin yirmi altı Y K S tayfam, T Y T Felsefe video ders notları soru bankamızda kampımızın ikinci gününde arkadaşlar felsefeyle tanışma konumuzun test çözümlerine başlıyoruz. Bugün sekiz tane testimizin çözümlerini sizlerle beraber yapacağız. Sizler de soru bankanız üzerinden bu testlerin çözümlerini takip ederek kampımıza etkin bir şekilde devam edeceksiniz. Şimdi hemen kitabımızda felsefeyle tanışmanın birinci testinin çözümlerine arkadaşlar hemen başlayalım. Bu parçada felsefenin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Felsefe her şeyden önemlisi bir düşünme etkinliğidir. Ama felsefe ne üzerine düşünmektir? Toplum, siyaset, din, ahlak, doğa üzerine mi? Yoksa insanın tüm bunlar hakkındaki düşünceleri üzerine mi? İkincisi daha mümkün görünüyor. Çünkü insan ne zaman düşünmeye başlasa gerçekte bir şey hakkında düşüncesi üzerine düşünmektedir. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, özellikle felsefenin konu alanı olarak var olan düşünme sürecinin üzerine tekrar düşünmesi ya da var olan bir düşüncenin üzerine tekrar düşünme sistematiğini işe koşması bizim için felsefenin refleksif bir alan olduğunu göstermektedir. Refleksif, var olan düşünme sistematiğinde bir konunun üzerine, düşünülmüş bir konunun üzerine tekrar düşünmek olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Dolayısıyla burada sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneğidir. Dikkat et, felsefe bütünleştirici ifadesinde arkadaşlar birden çok alanı ilişkisel biçimde ele alır. Subjektif olması kişiye dayalı olması, yani öznel olması anlamına gelir. Kümülatif olması ise bütünü önemsemesi, bütüne odaklanması anlamına gelir. Ama dikkat et, sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneğidir. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Bu parçada aşağıdaki yargılardan hangisi vurgulanmaktadır? Felsefe yapmadan da akıl yürütebiliriz. Felsefe yapmadan da yaşayabiliriz. Ancak felsefe yapmadan düşünmemiz ya da düşüncemizi hayata geçirmemiz olanaklı değildir. Örneğin fizik hiçbir zaman bir fizikçiye nasıl yaşaması gerektiğini açıklamaz. Yaşamın gerekli olup olmadığını, hatta fizikle uğraşmanın gerekip gerekmediğini söylemez. İşte tüm bunlar felsefe yapmamız için gerekmektedir ifadesini kullanıyor. Şimdi dikkat et, burada hangisi vurgulanmaktadır? Şimdi felsefe olmadan yaşam imkansızdır. Böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Tam tersi, felsefe olmadan da insan akıl yürütebilir, düşünebilir, yaşayabilir. Bilim insanı objektif olmak zorundadır. Evet, objektif olmalı ama parçada vurgulanan şey bu değil.
C. Bilim evrenseldir, felsefe ise özneldir. Felsefe subjektiftir, doğru ama vurgulanan şey bu değil. Felsefe tüm bilimlere yol gösterir. Hayır, felsefe ile bilim ilk çağ felsefesinde birbirine eş olarak görülmüş ama daha sonra birbirinden ayrılmıştır. Felsefe olması gerekenle ilgilenir. Bak, bilim neyi inceler sevgili gençler? Olanı inceler. Olanı incelediği için de fizikte var olan bir şey nettir, nesneldir, bunu savunur. Ama felsefe olanla değil, olması gerekenle konu alanını hedef alır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olarak tanımlanır. Dikkat edin, zaten özellikle pozitif bilimlerle felsefenin en önemli farkı da bu olarak tanımlanabilir diyeceğiz. Buna göre felsefe için yargılarından hangisine, hangilerine ulaşılabilir? Felsefe insanı ilgilendiren her konuda akıl yürütebilir. İnsanı ilgilendiren her konuyu sorgulayabilir ve eleştirebilir. Tarih boyunca bazı insanları korkutan da felsefenin bu özelliğidir. Çünkü felsefe için tartışılamayacak, sorgulanmayacak bir konu ya da olay yoktur. Şimdi hangilerine ulaşabilir? Felsefe dogmatik şeylere karşıdır. Evet, tartışılamayacağı ya da sorgulayamayacağı hiçbir şey yoktur derken aslında dogmatik olan şeyleri ne yaptığını ifade eder, reddettiğini. İki, eleştirici ve sorgulayıcı tavrı vardır. Evet, her şeyi inceliyorsa eleştirici ve sorgulayıcı bir tavrı vardır. Felsefe var olanı incelemektedir. Hayır, var olanla işi yoktur. Felsefe yapı itibarı ile olması gerekeni incelemektedir. Dolayısıyla bir ve iki numaralı öncüllerimiz doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olarak tanımlanabilir sevgili gençler. Hemen dört. Bu parçaya dayanarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Felsefede bitmişlik yoktur. Her çağda farklı konuları tartışmıştır. Örneğin ilk çağda daha çok doğayı anlamaya yönelmişken orta çağda daha çok dini düşünceleri açıklamaya çalışan bir teoloji haline gelmiştir. Bilimin daha hakim rol oynadığı günümüzde ise bilim felsefesine yönelmiştir. Şimdi hangisi felsefeyle ilgili söylenebilir? Sorumuz bu. Bilimlerin gelişmesi felsefenin ortadan kalkmasına sebep olmuştur. Hayır, tam tersi. Günümüzde bilim algısı gelişmiş, felsefe de bilim alanına yönelmiş. B.
İçinde bulunduğu döneme göre felsefenin ilgi alanları farklılık göstermiş. Evet, dikkat et. Orta Çağ döneminde arkadaşlar özellikle skolastik düşüncenin etkisiyle felsefe dini yani teolojiye yönelmiş. İlk çağda doğa olaylarını gözlemleyerek felsefe doğa olaylarıyla ilgili açıklamalarda bulunmaya çalışmış. Günümüzde ise bilim üzerinden açıklamalar yapmıştır. Yani içinde bulunduğu çağ hangi düşünceye, hangi anlayışa sahipse felsefe de bunu incelemiştir. C. Skolastik düşünce felsefe yapılmasına izin vermemiştir. Hayır, vermiştir ama teoloji haline dönüştürmüştür. D. Felsefenin konuları daima aynıdır. Hayır. E. Felsefe orta çağda dogmatik düşünceye sahip olmuştur. Hayır, teoloji ağırlık basmıştır ama skolastik ya da dogmatik düşünceye sahip olmuştur diyemeyiz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Hemen beşinci sorumuz. Bu parçada felsefenin hangi özelliği üzerinde durulmuştur? Felsefe Antik Yunan'da filosofya sözcüğünden gelmektedir. Filio sevmek, sofya ise bilgelik anlamına gelmekte. Yani felsefe bilgelik sevgisi anlamını taşımaktadır. Felsefe sadece bilmeyi değil, aynı zamanda bildiklerine uygun yaşamayı da içerir. Aksi halde felsefe pratik yaşamdan kopuk, sadece teorik bir etkinlik düzeyinde kalır. Şimdi burada bilmekten çok, dikkat et, evet bilme önemlidir diyor ama bundan daha çok, daha önemli olan şey nedir diyor? <clears throat> Uygulamadır diyor. Şimdi buradan baktığımızda felsefenin bilimle iç içe olduğunu, hayır, felsefenin insanın eylemlerini etkilediğini, evet dikkat et, bir şeyi uygulamadan bizim için anlamı yoksa dolayısıyla felsefe insan eylemlerini ne yapmıştır? Etkilemiştir. C. Özgür toplumlarda ortaya çıktığı, hayır, teorik bir etkinlik olduğu, hayır, bilimsel olarak da desteklendiği, hayır. Burada vurgulanan şey uygulanması, yaşamla bağ kurulmasıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği olur. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bir binanın birinci katındaki kişinin gördükleri ile aynı binanın on beşinci katındaki kişinin gördükleri aynı değildir. Varlığı inceleyen alanların bir binayı oluşturduğunu düşünürsek felsefe bu binanın en üst katında ikamet etmektedir. Şimdi Hangisi ulaşılabilir? Felsefe varlığa bütünsel yaklaşır. Felsefe bakış açısıyla diğer alanlara yol göstermektedir. Felsefede önemli olan nereden değil, nasıl baktığındır. Şimdi dikkat et. Felsefe düşünce içinde yaşadığı toplumun ürünüdür. Felsefe yapmak için demokratik bir ortam gerekir. Şimdi diyor ki bir binanın birinci katındaki kişinin gördükleri ile aynı binanın on beşinci katındaki kişilerin gördükleri aynı değildir. Varlığı inceleyen alanların bir binayı oluşturduğunu düşünürsek felsefe bu binanın en üst katında ikamet etmektedir. Çünkü felsefede önemli olan nasıl baktığındır. Var olan süreç içerisinde nereden değil, hangi katta olursa olsan, hangi basamakta olursan ol, sen eğer nasıl baktığınla ilgilenmezsen dünyayı anlama yetin ortadan kaybolur. Dolayısıyla felsefede önemli olan nereden değil, nasıl baktığındır. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olarak tanımlanabilir diyeceğiz. Git her gün yeni olsun gördüğün. Bilge kişi her şeye şaşan kişidir. Sözü ile felsefenin hangi özelliğini vurgulamıştır? Felsefenin hangi özelliğini? Şimdi bak, her gün yeni olsun gördüğün. Bilge kişi her şeye şaşan kişidir diyor. Şimdi bir kerek ilerlediği. Burada bahsedilen şey bu değil. İki, eleştirel olduğu. Burada sorgulama ile ilgili bir ifade kullanmamış. Merak ve bilme arzusuna dayandı. Ha, işte bak, her gün yeni olsun gördüğün, her gün her şeye şaş. Yani sen var olan her şeyi aslında yeniymiş gibi algıla. Onu merak et, onu anlamaya çalış. İşte bunun için burada gidin ifadeleri Ceyhan seçeneğine uygundur. Dogmatik olduğu tam tersi dogmatik değildir. Öznel olduğu, evet felsefe özneldir ama burada bakış açısı farklılığıyla ilgili bir ifade kullanılmamış. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olur. Parçada felsefenin hangi özelliği üzerinde durulmuştur? Felsefenin hangi özelliği üzerinde durulmuştur? Dimitri gökyüzünü Atlas taşıyorsa Atlas'ı ne taşıyor? Tasso, kaplumbağa. Peki öyleyse kaplumbağa neyin üstünde oturuyor? Tasso, bir başka kaplumbağanın. Dimitri, peki o kaplumbağa neyin üstünde? Tasso, ondan sonrası hep kaplumbağa işte.
İşte felsefe böyle en uç soruları yanıtlama girişimidir. Ve bunu dogmatik bir biçimde değil, eleştirici bir görüşle bu tür soruları çözülemez yapan her şeyi açıkladıktan ve bizim sıradan görüşlerimizin altında yatan belirsizliği saptadıktan sonra yapar. Şimdi burada hangi özellik üzerine durmuş? Felsefede sorular cevaplardan daha önemli ama burada bundan bahsedilmiyor. B. Evrensel bir özellik taşıması. Evrene dair her şey felsefenin konu alanındadır. Doğru. Akla dayalı ve tutarlı olması. Doğru. Yığılarak ilerlemesi. Doğru. Dikkat et. Eleştirel ve sorgulayıcı olması. Diyor ki bak, dogmatik bir biçimde değil, dogmatik olmadığı için eleştirici bir gözle yaklaşır. Dolayısıyla felsefenin en önemli özelliği eleştirici ve sorgulayıcı olmasıdır. Çünkü felsefede kesin diye bir şey yoktur, olamaz. Onun için sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Bu parçada felsefenin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Geçmişte ortaya atılmış diğer felsefi görüşleri bilmek, hem geçmişten yararlanmak hem de günümüzün bilgileriyle ilişkilendirerek bilgiyi ilerletmek ve geliştirmek için önemlidir. Sadece geçmişle ilişkilendirilen bir görüş bugünü anlayabilir. Şimdi hangisi vurgulanmaktadır? Bakalım. Evrensel nitelik taşıdığı, konu, alanı, evreni ilgilendiren her şey. Öznel olduğu, yani subjektif, varlığı bütün olarak incelediği. Evet, varlığa parça parça ayrıştırıcı bakmaz, onu bütün olarak ele alır. Kendi içinde tutarlı olduğu, evet tutarlıdır. Kümülatif olduğu, dikkat et. Diyor ki geçmişte ortaya atılmış diğer felsefi görüşleri bilmek hem geçmişten yararlanmak hem de günümüzün bilgileriyle ilişkilendirerek bilgiyi ilerletmek ve geliştirmek için önemlidir. Sadece geçmişle ilişkilendirilen bir görüş bugün anlayabilir. İşte buradaki kümülatif, geçmişle bugün arasındaki ilişkiyi, bağı kurmak ve oradan itibaren gelen bilgileri işe koşmak, kullanmaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Felsefe insana birçok konuda sistemli ve doğru düşünmeyi öğretir. Çünkü felsefenin yöntemleri İnsana akıl yürütebilmesi için gerekli temelleri hazırlar. İnsanın olaylara çok yönlü bakabilmesini, ön yargısız olabilmesini, tüm bilgileri eleştirel görebilmesini sağlar. Felsefenin bireysel alanda olduğu gibi toplumsal alanda da önemli işlevleri vardır. Örneğin ilk çağda mitolojik açıklamaların yerini aklın almasını, orta çağda Rönesans ve reformun temellerini oluşturan dinin akılla yorumlanmasını sağlamış ve yakın çağda aydınlanmanın önderleri filozoflar olmuştur. Şimdi hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Felsefenin her çağda bireysel ve toplumsal işlevleri olduğu. Evet, orta çağda, yakın çağda, ilk çağda hepsinde vurgu var. B. Felsefenin eleştirel bakış açısıyla toplumları yönlendirdiğine. Evet. C. Felsefenin faydalandığı ana alanın temelsiz ve geçersiz bilgilerle çevrildiğine. Ya böyle bir şey zaten mantıken de doğru olamaz. Felsefenin faydalandığı ana alan neyse arkadaşlar, varlık mı, bilgi mi, etik mi, estetik mi? Ana alanın temelsiz ve geçersiz bilgilerle çevrelendiğine. Hayır, felsefede her alan, konu alanı bizim için önemlidir, değerlidir. Felsefenin sistemli ve tutarlı düşünmeyi gerektirdiğine, evet, felsefenin pek çok farklı bakış açısı geliştirdiğine, evet, sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Hemen ilk testimizin son sorusu. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine kesinlikle ulaşılamaz? Genelde felsefe literatüründe felsefenin bir bilim olmadığı vurgulanır. Ancak pozitif felsefe, felsefenin konusunun metafizik kavramlar olmadığını, onun sadece somut gerçeklere dayanan olgular arası ilişkileri incelemesi gerektiğini belirtir. Örneğin Kant'ın insan bilgisinin imkan ve sınırları nelerdir sorusuna pozitivizmin kurucusu olan Comte, insan yalnızca fenomenleri bilip kavrayabilir. Bu nedenle felsefe gözlenen olgulara dayanmalıdır der. Ama gene de pozitif felsefe olandan ziyade olması gerekeni dile getirdiğinden bilim değil felsefe olarak kalmıştır. Bak dikkat et, pozitif felsefe olandan ziyade olması gerekeni incelediği için bilim değil felsefe olarak kalmıştır diyor. Hangisine kesinlikle ulaşılamaz? Felsefenin tanımı filozoftan filozofa değişir. Evet, felsefeyle tanışmada ilk başlığımız. Her filozofun felsefeye dair farklı bir tanım var. İki. Felsefe ideali dile getiren eleştirel bir faaliyettir. Evet. C. Bir şeyin bilim olması demek olanı olduğu gibi ele almasını gerektirir. Evet. Çünkü bak, bilim Olanla ilgilenirken felsefe olması gerekenle ilgilenir. D. Felsefenin tanımı zaman içerisinde değişime uğramıştır. Evet, felsefe bilim olma yolunda ilerlemektedir. Buna kesinlikle ulaşılamaz. İlk çağ döneminde felsefe bilim ilişkisi var. Çünkü filozoflar birer bilim insanı. Ama daha sonra bilimle felsefe arasındaki farklar keskinleşmeye başladıkça bilim ve felsefe birbirinden ayrılmış. Dolayısıyla felsefenin bilim olma yolunda ilerlemesi diye bir şeyin tanımlaması bizim için mümkün değil. Sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olmuştur. Evet sevgili gençler, bir sonraki videomuzda felsefeyle tanışmanın ikinci testinde beraber olacağız. Görüşmek dileğiyle.